Değil.
Emre Uyanmaz 1993 yılında Çeşme'ye bırakılmış ve o günden bu yana başkasının ellerinde büyümüştü.
He, ona göre yaptılar.
Emre Uyanmaz Müge Anlı'ya başvurdu ve kendi öz annesi ve öz ailesini bulabilmek için Müge Anlı'dan yardım istemişti.
Eğitimler Düğün dernek yarın.
1993 yılında İzmir'in Çeşme ilçesine bırakılan ve sokakta bulunduktan sonra başka bir aile tarafından büyütülen ve şimdiye kadar tam tamına 32 yıldır büyütülen Emre Uyanmaz kendi ailesine benzemediğini fark etti ve şakayla karışık ailesine ben evlatlık mıyım, size niye benzemiyorum dedi.
Genelde süpüreceğim Görürsen ya da altın bir Aşağıya tabii 6 7 7
Aslında her şey bu şakadan sonra başlamıştı. Onu büyüten aile bütün gerçekleri açıkladı ve Emre Uyanmaz git kendi öz aileni babanı bul dedi.
Hala bak. Gördün sen.
Çiğ köfte açtım orayı.
Daha gördüm ya daha devrim.
Emre'den açıklamalar. Şimdiye kadar beni büyüten, bugünlere getiren ailemi, biyolojik ailemi hiç unutmayacağım.
Ama orayı bak ya gör. Ya onda da işte memur kafalarında yok.
Onlara hiçbir zaman sırt çevirmedim, onlara minnettarım dedi.
Girişim şirketleri falan memur.
Ama kendime özgü, öz ailemi bulmak için elimden gelen her şeyi yapacağım dedi.
İçelim mi çay içelim mi? Mustafa da herhalde araba için bekliyordu herhalde.
İşte İzmir'de 1993 yılının 10 Kasım'ında yağmurlu bir akşamda sokağa bırakılan Emre Uyanmaz öz ailesini bulabilecek miydi?
Hadi Allah razı olsun.
İşte o aileye ait düğün görüntüleri bulunmuştu. 1991 yılındaki düğünde Emre'nin ailesi düğün yapmış ve düğün organizasyonunda derme çatma kameralarla görüntülenmişti. İşte o günden bu yana Emre Uyanmaz öz ailesini arıyor. Müge Anlı acaba öz ailesini bulabilecek mi? Emre'nin acı dolu hayat hikayesi karşınızdaydı.